Şimdi geldik, birisi bir konu ile ilgili bizimle görüşmek istedi, atladık geldik görüştük. Star Güzellik Yarışmaları'na katılmış olan bir kızımız, artık evlenmiş çoluğu çocuğu olmuş, ismi Bende Saklı. O tarihte bu Starda Güzellik Yarışmaları olduğunda öyle bir skandal anlattı ki o gecenin ve o gecenin ertesindeki partileri, çiftlikte yaşanan rezaletleri ve bunları kabul etmediği için o tarihte güzellik yarışmasının alakalı bakın tekrar ediyorum altını çiziyorum hatun içinden geçmişler aşağılamışlar ve hatun şu anda bile bakın şu anda bile o hatun aradan 27-28 yıl falan geçmiş yani düşünebiliyor musunuz ve o hatun bir bu anlatacağım. Takip edin.